Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, cari açığın milli gelire oranının bu yıl orta vadeli plan tahmininin altında kalacağını açıkladı. E, ne ifade ediyor Türkiye ekonomisi için peki bu durum? Bunu konuşacağız. E, e, konuşacağız. Ekonomist Muhammet Bayram yayın konuğumuz. Sayın Bayram, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Burçak Hanım, yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi cari açığın milli gelirin oranının yüzde bir buçuk seviyesine gerilemesi. Ne anlama geliyor? Türkiye ekonomisi için ne demek? Cari açık düşünce ne olacak? Şöyle sizden dinleyelim.
Özellikle Burçak Hanım, milli gelir demek Türkiye'nin üretmiş olduğu toplam hasıla demek. Yani bütün üretici, üreticilerimizin, sanayicilerimizin, işverenlerimizin satmış olduğu toplam tutara milli gelir diyoruz. Cari açık ise dışarıdan aldığımız dövizle dışarıya verdiğimiz dövizin arasındaki fark demek. Yani biz ne kadar fazla mal satarsak o kadar fazla döviz alırız yurt dışına. Ne kadar fazla, ne kadar az ithalat yaparsak da dışarıdan mal alırsak da o kadar az dövizimizi yurt dışına veririz. Yani bu aradaki fark şu an itibariyle on altı milyar dolara geriledi. Geçen sene on dokuz milyar dolar olan yıllandırılmış cari açık on altı milyar dolara geriledi. Hem bizim gayri safi yurt içi hasılamız, yani milli hasılamız, üretimimiz artarken buradaki döviz pozisyonumuz açığı da azaldı. Bu da ne demek oluyor? Dövize ihtiyacımız olmazsa, cari açığımız daha az olursa dövize ihtiyacımız az olur. Türkiye'nin kırılganlığı daha az hale gelir. Şu an tabii ihracat rakamları açıklandı. yirmi tane ilimiz bir milyar doların üzerinde bir ihracat gerçekleştirdi. Yıllıkta da geçen sene Mayıs'ta beş yüz doksan milyon dolar olan cari açığımız bu sene altı yüz seksen dört milyon dolar olarak gerçekleşti ama son yedi ayın en düşüğü. Yani cari açık düşük olursa bizim dövize olan ihtiyacımız daha az olacak ve kırılganlığımız daha az olacak demektir Burçak Hanım.
Hı hı.
Burada özellikle Sayın Mehmet Şimşek'in bahsetmiş olduğu milli geliri oranla yüzde bir buçuğun altına inme durumu çok önemli. Çünkü biz her ne kadar yurt dışına daha fazla mal satarsak o kadar fazla döviz alacağız, dolar alacağız ve hasılamız daha da artacak. Ve özellikle geçtiğimiz senelerde fazla olan altın ithalatımız, enerji ithalatımız önemli bir şekilde azaldı Burçak Hanım.
Hı.
Zaten biz şu anda altın ve enerjiyi hariç bıraktığımızda cari fazla veren bir ülkeyiz. Yani biz aslında kendimize yetebilen bir ülkeyiz. Ama bizim altın ihtiyacımızı yurt dışından karşıladığımızda döviz verip, dolar verip, euro verip bu altını alıyoruz. Yine enerjiyi de aynı şekilde biz enerjiyi doğalgaz ve türevlerinden e, ürettiğimiz için, işte petrol ve diğerlerini ürettiğimiz için burada dövizle bunları alıyoruz yurt dışından ve enerji ihtiyacımızı karşılıyoruz. Şimdi önümüzdeki dönemlerde altına olan ihtiyacımız azalırsa ve enerjide yeşil dönüşüm ve diğer işte H E S'ler, R E S'ler, G E S'lerle birlikte enerji üretimimiz çoğalırsa o zaman ne olacak? Bizim dışa bağımlılığımız azalacak ve biz yurt dışından e, dövizle enerji almamış olacağız. Bu da ne olacak? Cebimize daha fazla paranın girdiğini anlama gelecek ve şu anda ihracatı, ithalatı, ithalatı karşılama oranı yüzde yetmiş dokuzlar seviyesinde. Bu seviyenin tamamına yakın, yani ihracatın tamamı ithalat karşılamış olacak. Geri kalan fazla da devletin kasasına kalacak. Devletin kasasına kalırsa ne olur?
Devletin kasasına kalırsa emeklilerimize, emekçilerimize, asgari ücretlerimize daha fazla ücret artışı demek oluyor Burçak Hanım.
Emekçiye, emekliye daha fazla ücret artışı anlamına geliyor. Şimdi daha iyi anlamak için soruyorum. Bir buçuk seviyesine geriledi diyoruz cari açık. Bu peki e, geçmişte nasıldı? Yani geçmişle kıyaslayacak olursak tarihsel verilere göre baktığımızda bir iyileşme anlamına mı geliyor? Nasıl yorumlamak lazım?
Tabii özellikle Burçak Hanım, Maastricht kriterlerine göre bizim borçluk durumumuz, yani kamu banka, kamunun toplam gayri safi milli hasıla oranla borçluk durumu diğer Avrupa ülkelerinden çok çok daha aşağıda ki Amerika ile zaten karşılaştırılmayacak derecede aşağıda. Ve yine cari açığın milli gelir oranı bir buçuklar seviyesinde, daha önce tabii daha yüksek seviyedeydi. Yani biz aslında oluşturduğumuz milli gelirle cari açığımızı finanse edebiliyoruz demek bu. Yani yıllıklandırmış olarak Mayıs ayı itibariyle on dokuz milyar dolar olan cari açığımız on altı milyar dolara geriledi. Eğer bizim on altı milyar dolar cari açığımız olursa ne demek anla, ne anlama geliyor? Biz on altı milyar dolar parayı bulmamız gerekiyor Burçak Hanım. Nereden bulacağız? Ya borçlanacağız ya da mal satacağız. E, ihracatımız istediğimiz şekilde artmazsa, daha fazla ithalat yaparsak o zaman biz bu dövizi borçlanarak alacağız. İşte zamanında kur korumalı mevduata neden geçildi? Döviz açığımız olduğu için kur korumalı mevduat uygulandı ve şu an rekor düzeyde kur korumalı mevduat da azaldı. Bizim cari açığın milli gelir oranı ne kadar az olursa devletin dövize olan ihtiyacı o kadar az olacak ya da ihracatımız ne kadar fazla olursa dövize olan ihtiyacımız o kadar az olacak. Neden? Evet, biz tarım ülkesi olarak dünyada hasılada yedinci ülkeyiz ve tarımda kendi kendimize yetebilen bir ülkeyiz. Ama ihracat açısından bizim yeni hamleler yapmamız gerekiyor ki Sanayi Ticaret Bakanlığımızın geliştirmiş olduğu yeni bir proje var Burçak Hanım. Burada her bir ilde stratejik olarak dört tane ürün belirlendi. Bu dört tane ürünü her bir il bazında üretimi desteklenecek, teşvik verilecek. Bunlara yüzde elli kurumlar gibi gelir vergisi desteği verilecek. Orada çalıştırılan kişilere sigorta prim desteği verilecek. Bununla beraber daha katma değerli bir ihracat yapılacak. Şimdi katma değerli ihracat ne demek? Yurt dışına buğday satmakla buğdaydan üretilen bir makarnayı satmak arasında fark var. Buğday örnek vermek gerekirse bir dolara satıyorsanız makarnayı beş dolara satıyorsunuz. Yani kilogram bazında daha fazla e, gelir elde ettiğimiz ürünleri biz ürettikçe işte otomotiv, teknik tekstil, yine aynı şekilde savunma sanayi özellikle bu gibi ihracatlarımız bizim cari açığımızı azaltıcı unsurlar. Eğer milli gelir oranı yani birin altına düşerse, sıfır nokta beşin altına düşerse bu gayet iyi bir pozisyondur. Özellikle Almanya imalat P M I endeksi sıfır nokta üçlere dörtlere beklenirken bu dönemde Bir, yüzde birlik bir büyümeye konu oldu ve bizim en fazla ihracat yaptığımız yer Almanya. Yani biz ihracatımızı artırım, artıramamamızın bir nedeni de Avrupa'nın ve özellikle Almanya'nın kötü olmasından kaynaklıydı. Önümüzdeki dönemde cari açığın daha düştüğünü göreceğiz ve özellikle sene sonu itibariyle şu an olan on altı milyar dolarlık cari açığın on beş milyar dolar altına geleceğini düşünüyorum Burçak Hanım.
on beş milyar dolar altına kadar gerileyecek cari açık. Daha da azalacağı bir tablo öngörüyorsunuz siz. Döviz kurları üzerinde nasıl bir etkisi olacak peki?
Döviz kuru üzerinde Burçak Hanım tabii biliyorsunuz e, tarihi bir gün yaşadık. Dün ve bugün. Dün itibariyle P K K terör örgütü silahları bıraktı ve silahları bırakma ilk aşamasını tamamladı diyelim. Daha sonra bu tarihi ana bir şahit olmakla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın bugün Kızılcahamam kampında yapmış olduğu açıklamalar çok önemliydi, çok tarihiydi. Ve Türk, Kürt, Arap hepimizin kardeş olduğu, eğer aramızda bir kavga olmazsa Türk, Kürt ve Arap olarak kalabileceğimizi bahsetti. Şimdi neden bahsediyorum? Aslında bu Türkiye'nin kırılganlığını artıran bir meseleydi, terör meselesi. Ve Avrupalı yatırımcı özellikle Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine yatırım yapmaktan kaçıyordu. Özellikle bizim orada hem tarım arazisi olarak hem de maden olarak inanılmaz bir rezervimiz var. Şimdi ülkelerin risk primini hesaplıyoruz ya, işte bir ülkede karışıklık varsa, terör varsa risk primi artar. Şimdi bizim üç yüzler seviyesinde olan bir risk primimiz var. P K K silah bırakmış. Herhangi bir savaş ortamı yok, Allah göstermesin. Bizim döviz kurumuzun düşmesi gerekmiyor muydu? Yani kırk lira seviyesinde. Yani aslında belirsizliğin ortadan kalktığından dolayı bizim döviz kurumunun düşmesi gerekiyordu. Ama hep onu diyoruz işte bazı karanlık işte bazı karanlık eller var diyoruz ya, işte İsrail'de borsa bombalanırken İsrail'in borsası çıkıyor ve Türkiye'de savaş olmayan bir Türkiye'de Türkiye borsası düşüyor.
Biz nasıl bir tablo gördük?
İşte burada bizim kendi kendimize yetebilmemiz ve daha fazla ihracat yapmamız gerekiyor ki yabancı yatırımcının parasını bize getirmesine gerek kalmasın. O yüzden döviz kuru şu anda kırk T L civarında stabil hale geldi ve psikolojik sınır olan kırk T L civarında seyrediyor. Yıl sonu itibariyle de kırk bir ila kırk üç T L civarında olmasını bekliyoruz. Ama benim beklentim pazartesi günü itibariyle terörsüz Türkiye'nin başlangıcı, yapılan açıklamalar ve barışa yönelik gayretleri göz önünde bulundurduğumuzda dış yabancı yatırımcının da daha fazla yatırımla birlikte Türkiye'ye para sokmasını bekliyorum. Yani dövizin, döviz kurunu şu anda kırk T L'lerden en az otuz beş T L'lere kadar gerilemesi lazım bu, bu yatırım ortamında. Çünkü özellikle A B D Suriye temsilcisi Barak açıklamada bulundu. Biliyorsunuz e, S D G'nin, Y P G'nin bir kolu olduğunu, Y P G'nin de P K K'nın bir bağlantısı olduğunu, ancak bunun tek ülke ve tek bayrak altında bir birleşim olarak düşünülebileceğini söyledi. Yani aslında terör bölgeden tamamen uzaklaşıyor. Bizim en fazla ihracat yaptığımız Irak'ta terörden e, bertaraf oluyor ve Irak'ta Kalkınma Yolu projesiyle hem Irak'ın hem B A E'nin hem Türkiye'nin kazanacağı ortak bir platform kuruluyor ki inanılmaz, özellikle bir işte hem Irak'taki Fav Limanı hem buradaki Türk, Türk limanları ve Türk karayolu taşımacısı inanılmaz bir şekilde geri ilerleyecek.
Türkiye'ye yatırım girdikçe cari açık düşecek, döviz kuru düşmesi gerekiyor. Ama ben şu an itibariyle ani bir tepkiyle döviz kurunun tepki vermediğini görüyorum. Tabii terörün bitmesini istemeyen karanlık odaklar da var. İnşallah pazartesi itibariyle bir miktar dövizde bir düşme eğiliminde olacağını düşünüyorum. Son olarak borsanın da
Pazartesi hareketli başlayacak diyorsunuz piyasalar.
evet son olarak burada borsanın da yükselişle açmasını bekliyorum. Çünkü önümüzde bir faiz indirimi var. Hem de terörist Türkiye ile alakalı önemli gelişmeler oldu diyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Bayram, yayına katkılarınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar dilerim.